Diyoruz.
Kocaeli İmam Hatip Liseleri Mezunları Derneği'nin geleneksel olarak her yıl düzenlediği ve pandemi koşulları nedeniyle iki yıldır yapılamayan Geleneksel Mezunlar Günü'nün kırkıncısı bugün gerçekleştirildi.
Teşekkür ederiz.
KİHMET Başkanı Ali Küçükkeskin ve Yönetim Kurulu'nun ev sahipliğindeki programa Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Kocaeli Milletvekili Sami Çakır, eski Milli Savunma Bakanı ve Kocaeli Milletvekili Fikri Işık, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Burak Akburak, AK Parti İl Başkanı Mehmet elli beş, Saadet Partisi İl Başkanı Zafer Mutlu, Önder Genel Başkanı Abdullah Ceylan, Cumhurbaşkanlığı Etik Kurulu Üyesi İbrahim Karaosmanoğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmenşen, Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen katıldı. Organizasyonda kürsüye çıkan KİHMET Başkanı Ali Küçükkeskin, iki bin on dokuzda geldiğimiz görevde mezunlarımıza, öğrencilerimize hizmet etmeyi üstlenmiş durumdayız ifadelerini kullandı.
İmam Hatipli olduğunun, İmam Hatipli olmanın ne demek olduğunu aslında buradaki ortam çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Zor iştir İmam Hatipli olmak ve aslında çok şeydir.
Eski Milli Savunma Bakanı ve Kocaeli Milletvekili Fikri Işık yaptığı konuşmada İmam Hatip'te öğrendiğimiz değerler bizim hayattaki pusulamız olduğu ifadelerine yer verdi.
Benim hocam uçuyormuş, benim hocam kaçıyormuş. Hiç beni ilgilendirmiyor. Benim aldığım İmam Hatip eğitimi senin hocan istikamet üzerinde mi değil mi kardeşim? Uçması, kaçması beni ilgilendirmiyor. Efendim peygamberimizi her gün rüyasında görüyormuş. Benim için bir şey ifade etmiyor. Attığı her adımda istikamet üzerine mi adım atıyor? Yoksa birilerinin çıkarına, menfaatine, keyfine, değerlerini eğip büküyor mu? Mesele budur.
Mezunlar Günü'nde kürsüye çıkan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, milli iradenin tecellisi açısından İmam Hatip mezunlarımızın çok büyük emekleri var ifadelerini kullandı.
Bu davaya emek veren tüm büyüklerimizi saygıyla, muhabbetle anıyorum. Allah hepsinden razı olsun. Eğer Türkiye'de milli iradenin tecellisi açısından adımlar atıldıysa, milli idareye pranga vuran vesayet zihniyetinin önündeki tüm engeller kaldırıldı, vesayet ortadan kaldırıldıysa, milli irademize tarih boyunca ipotek koyan yabancıların sayısız oyunlarını bertaraf etme konusunda bir nesil yetiştiyse, onların her birinin sayısız emeği var.
Önder Genel Başkanı Abdullah Ceylan yaptığı konuşmada İmam Hatip modeli eğitim tarihimize damga vurmuş durumda ifadelerine yer verdi.
seksen bir vilayetin ötesinde bugün yirmi iki ülkede elli dört İmam Hatip Okulu'yla birlikte Türkiye'nin doksan dokuz yıllık tarihi içerisinde ihraç ettiğimiz ilk ve tek özgün eğitim modeli olarak İmam Hatip okullarımız, İmam Hatip modeli hamdolsun eğitim tarihimize de damgasını vurmuş durumda.
Mezunlar Günü'nde konuşan Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, bizim İmam Hatipleri duygusal sebeplerle değil de İslam dünyasında bir model olarak görüyoruz ifadelerini kullandı.
Dolayısıyla da biz İmam Hatipleri duygusal sebeplerle değil de daha çok İslam dünyasında bir model olarak desteklediğimizi söylemek istiyorum. Bir taraftan e, Kur'an ve sünnet odaklı İslam'ı öğretirken diğer taraftan da pozitif ilimleri aynı anda öğretiyor. Böylelikle de vahyin ışığında aslında vahiy esas alan, aklı kullanan, medeniyet tasavvuru olan da bir gençlik inşa etmeye çalışıyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Etik Kurulu üyesi İbrahim Karaosmanoğlu Mezunlar Günü'nde yaptığı konuşmada mücadelemiz sonsuza kadar sürecek ifadelerine yer verdi.
Tohum saç, bitmezse toprak utansın diyor şair, değil mi? Büyüklerimiz bu tohumu saçtılar. Hamdolsun başaklar yüzlerce tane verdi, binlerce verdi, milyonlarca verdi. Ama hayat devam ediyor, mücadele devam ediyor. Kıyamete kadar devam edecek.
Mesut öğrencilerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, mensup